Semey, Şaman Bey. Evet. Bunu sonuna kadar hak etmiştir kendisi. Sever Hoca'ya da çok teşekkür ederim çünkü bir bütün olarak bütün öğrencilerimizin üzerinde Sever Hoca'nın benim de üzerimde çok fazla emeği vardır.
Şimdi Atakan'la birlikte burada artık benim ismim yazıyor, sınav yapan.
Evet.
Bu da ilk olduğu için benim için çok önemli. Atakan, tebrik ederim.
on yedi senedir Atakan'la beraber dojo'ya geliyor.
Biraz önce Sever Hocam dedi ki benim emeğim yok. Esas sizin emeğiniz ve Erhan Hocam'ın emeği ve burada olmayan Ali Hocam'ın emeği de var.
Evet.
Ben hepsine ve bütün hocalara huzurunuzda teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Çok sağ ol. Tebrik ediyorum.
Tebrikler.
Ben gözümü e, Sever Hoca'da açtım arkadaşlar. İnşallah gözümüzü de o şekilde kapatırız.
İnşallah.
Ben çok mutluyum kendisiyle birlikte benim hocam olduğu için öncelikle.
Ya.
Herkes önünde ben kendisine teşekkür etmek istiyorum.
Ben teşekkür ederim. Belen Bengisu Küçük Yılmaz. Şimdi Be- Belen'in tabii hikayesi uzun. <laughs> Belen bizde sınava girmedi. Belen tamam benim öğrencim şimdi. İki yıldır benimle çalışıyor. Ama bu, bizden önceki hocasında sınava girmiş. Bir Japon hoca yapmış sınavlarını. Fakat hocası diplomasını vermemiş. Yani gelmiş kendisine göstermişler. Fotoğraf çektirmişler falan. Geri almışlar. Bunun üzerine Japonya'ya tekrar başvurdu. Tabii orada da kayıtlar var. Aynı diploma tekrar yazıldı. Belli bir bedeli var, o ödendi. Tekrar geldi. İnsanların hakları gasp edilemez. Ne olursa olsun sonunda alırsın. Erhan Hoca demin dedi. Hiçbiriniz bizim kölemiz değilsiniz. Bizimle çalışırsınız veya çalışmazsınız. Çalışmadığınız zaman benim, sen benimle çalışmıyorsun artık, senin diplomanı vermiyorum, şunu vermiyorum, paranı vermiyorum demek hakkım yok. Zaten diyemeyiz.
Hiç kimsenin yok.
Kimsenin hakkı yok. Onun için de evet, hak ettiği diplomayı biraz geç de olsa iki yıl geliş gecikmiş. Yani iki bin on sekiz tarihi iki bin yirmide anca alabiliyor. Ama olsun, geç olsun, güç olmasın, aldı sonunda. Evet, tebrik ederiz.
Evet, önce diploma verelim de sonra konuşuruz. <laughs> Evet, tebrik ederim.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Selçuk çok eskidir ama uzun yıllarda sınava girmiyor. Sonradan artık alayım dan dedi. Biraz da baskı yaptık ona, yeter artık al diye. İkinci danını aldı.
Evet.
Olsun, daha çok genç.
Daha çok gencim. Ben de hem Sever Hocam, hem Erhan Hocam, tabii Ali Hocam. Hepsine çok teşekkür ediyorum hepinizin huzurunda. Sever Hocam benim daha bu kısa pantolon halini bilir. yedi yaşında, sekiz yaşında hallerimi. Erhan Hocam bilmez. Yaşı.
Senin de olman bize güç veriyor.
Okso!
Bugün aynı zamanda bizim dojomuzun, bu dojomuzun dördüncü açılış yıl dönümü oldu. Teşekkür ederim tekrar burada olduğunuz için. Umarım uzun yıllar devam ederiz. Böyle dört beş yılda kalmayız. on dört, yirmi dört, otuz dört bilmiyorum artık. <laughs> Ya biz, bizle, yani benle veya bensiz. Ee, sağ olun.